Merhaba arkadaşlar. Bugün, keşke daha önce bilseymişim dediğim yapay zeka bilgilerini sizinle paylaşacağım. Hazır olun, çünkü çok şaşıracaksınız. Yapay zeka laboratuvarımızda geleceği sadece hayal etmiyoruz, onu inşa ediyoruz. Devrim niteliğindeki sağlık çözümlerinden çığır açan çevre teknolojilerine kadar yeniliklerimiz hayatları değiştiriyor. Yapay zekanın karmaşık sorunları çözdüğü, breakdown öğrendiği, adapte olduğu ve geliştiği bir dünya hayal edin. Özverili araştırmacılarımız, her atılımın insanlığa fayda sağlamasını garantileyerek sınırları zorluyor. Bu heyecan verici yolculuğa bize katılın ve yapay zekanın potansiyelinin ortaya çıkışına şahit olun. Yapay zeka laboratuvarı, geleceğin potansiyelinin kilidini açıyor. Keşfetmeye hazır mısınız?